Selam arkadaşlar. Bugün Tahmin Oyunu kanalında hepimizin sevdiği bir oyun olan League of Legends veya kısaca LoL hakkında konuşacağız. Bu videoda tahmin oyunu formatıyla League of Legends'ın temelini, oyun içi stratejileri ve karakterleri keşfedeceğiz. Şimdi rahatlayın çünkü Tahmin Oyunu kanalıyla LoL dünyasına keyifli bir yolculuk başlıyor. LoL Dünya Şampiyonası'na katılan ilk Türk takımı kimdir? Sihirdar Vadisi'nin mor renkli en güçlü canavarı kimdir? Takımlar birbiriyle uğraş halindeyken bir oyuncunun ayrılıp tek başına oyunu bitirmeye çalışmasına ne denir? Hangi şampiyonun skill shot'u yoktur? 2023 LoL Dünya Şampiyonası'nı kim kazanmıştır? Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. LoL Dünya Şampiyonası'na Türkiye'den hangi takım katılmamıştır? EMEA Masters şampiyonu olan ilk Türk takımı hangisidir? Daha fazla bu tür video için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ejder ruhu alındıktan sonra çıkan ejder hangisidir? Sihirdar Vadisi'nde alt koridora verilen isim nedir? LoL'de en çok dünya şampiyonu olan oyuncu kimdir?
LoL'de bir oyuncunun rakip takımın tüm oyuncularını çok kısa aralıkla öldürmesine ne denir? Hangi Türk oyuncu LCS'te şampiyonluk yaşamıştır? Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. LoL'de vurkaç yapmaya ne denir? Daha fazla bu tür video için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hangi oyuncu Türkiye'de oynamıştır? LoL'de ilk dünya şampiyonu kimdir? Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.